Bu yıl 10 tane emekli öğretmenimizin hayatlarını kısa da olsa bir eserde toplayıp sizlerle bugün paylaşacağız.
Öğretmenlik sevmeden yapılmayacak bir iş değil. Fedakarlık olmadan yapılacak bir iş değil. Zaten en büyük fedakarlığı mesleğimizin ilk gününden bugün emekli oluncaya kadar gösterdik, gösteriyoruz.
Kuzey Makedonya Cumhuriyeti'nde yaşayan Türklerin İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ana dillerinde eğitim görme hakkına sahip olmasıyla birlikte Türkçe eğitim veren okullar için öğretmen yetiştirilmiş, bu öğretmenler şehir ve köylerde görevlerinin başına geçmişlerdir.
Yeni Balkan ailesine teşekkür etmek isterim. Tarihte bizim için, öğretmenler için bir sayfa açtınız. Küçük de olsa ama biz tarihe girdik artık bu kitapla.
Peygamber mesleğini yaptığımız için ne kadar mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Çünkü kutsal meslektir diyoruz ya öğretmenlik. Aslında kutsallığı da buradan gelmektedir.